Efendim bizler Londra Mahallesi ekibi olarak toplumumuzun yanında yer almaya devam ediyor ve İngiltere'de gerçekleşen bir geceye konuk oluyoruz.
Sevgili izleyenler, Londra Mahallesi olarak toplumumuzun özel gecelerini ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Efendim, toplumumuzun yaptığı bu güzel organizasyonlardan ve bu büyük organizasyonlardan en güzel örneklerinden biri olan bu gece sizler için ekranlarınıza gelecek birazdan ve biz de kameralarımızı, mikrofonlarımızı bu geceye çevireceğiz. Bakalım ekranlarımıza neler gelecek, sizlerle birlikte izleyip göreceğiz.
Konuklar bu güzel geceye halaylarıyla renk katıyorlar.
Gecemiz çok güzel geçti, çok kalabalık geçti. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, tüm dostlarımıza teşekkür ederim.
Bundan sonraki etkinliklerimiz devam edecek. Bütün misafir sanatçılarımıza, gelenlere hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca size de teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Bu, bu tür gecelerde veya kahvaltılarda hepimiz bir araya geliyoruz. Hani e, birbirimizi birbirimizle sohbet etme e, şansı buluyoruz. Çünkü başka şekilde bir türlü bir araya gelemiyoruz. O yüzden inşallah devamı gelir diye düşünüyorum.
Bu organizasyonu yapan arkadaşlara teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü birbirimizi görmediğimiz, yani bir beraber olamadığımız arkadaşlarımızla beraber olduk. Güzel müzikler dinledik, güzel e, söyleşiler yapıldı, e, güzel konuşmalar yapıldı. Bu, bu yüzden herkese çok teşekkür ediyoruz.
Bütün insanların bir arada olması çok güzel. Harika bir gece oldu. Bütün insanlar eğlendi. Konuşmacılar, müzik, her şey harikaydı. Yani biz de zaten burada katkıda bulunabildiysek ne mutlu bize.
Toplumumuzun düzenlediği gecelere verdiği destekle tanınan avukatımız Serpil Hanım bu geceye destek vermekle kalmadı, aynı zamanda bir de çekiliş düzenledi. Şimdi kendisine mikrofon uzatıyoruz.
Çok güzel bir e, topluluk, yoğun bir kalabalık ve bu yoğun kalabalıkta insanlar Londra'da aynı bölgede yaşayan kesimler olarak bir arada dayanışma içerisinde ve buradaki dayanışma ruhu da bence çok anlamlı.
Önümüzdeki haftalarda toplumumuzun etkinliklerini ekranlara taşımaya devam edeceğiz.